Eylül. Kızım. Kemal abim bana anlattı kızım. Her şeyi biliyorum.
Annem. Öldürmedin değil mi onu?
Ne?
Her şeyi anlattıysa dayanamamışsındır. Anne ne olur bir şey yapmadım de. Sen katil olma anne.
Onu niye öldüreyim kız? Adamı çağırmışsın eve. Benimle sevgili olmazsan seni anneme söylerim diye ortalığı birbirine katmışsın.
Ne? Böyle mi dedi sana? Aşağılık herif. Demek sana böyle anlattı. Anne o adam orada bana saldırdı. Bana zorla sahip olmak istedi. Yalan konuşma. Kemal'im yapmaz öyle şey. Ya sen benden ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun? Defol git buradan. Zaten ben sana ne desem de inanmayacaksın ki. Senin o gözlerin o pis kocandan başka hiçbir şey görmüyor. Görmüyor işte, görmüyor.
Eylül. Kardeşim.
Teyze git buradan Allah aşkına. Mahvettin kızı, git.
Eylül. Ben senin annenim. Senin mutluluğun benimkinden evvel gelir. Kızım, Kemal abini seviyorsan söyle. Ben boşanırım kızım.
Ne diyorsun sen ya?
Sen ne diyorsun? Ne diyorsun sen? O adam bana saldırdı diyorum. O adam bana tecavüz edecekti. Ya sen ne biçim bir annesin? Allah kahretsin seni ya, yeter yeter!
Gördüm aramışsın. Sen aramışsın adamı. Niye sen gece vakti benim kocamı arıyorsun be? Ahlaksız!
Ya o pislik adam CD bende gel al demiş.
Gece vakti. Ben yokken hem de.
O sapık adam senin evde olduğunu söylemiş.
Ya resmen tuzak kurmuş işte kıza. Sen niye bu kıza inanmıyorsun ya, neden?
Ne CD'si be? Ne diyorsunuz siz?
Ya anlatsam sanki bana inanacaksın. İnanacak mısın bana bir kere? He? İnanacak mısın? Ya yeter, ben artık bıktım ya, yeter.
Eylül. Eylül.
Ya ben hayatımda senin kadar salak bir kadın görmedim ya. Ya yazık sana kadın, yazık. Bir düşünsene bu kızın doğru söylüyorsa. Sen o sapık adama kocam diyorsun ya. Tüh, Allah seni kahretsin.
Delireceğim ben. Delireceğim. Vallahi delireceğim. Delireceğim ben. Ben kime inanayım? Benim kocam, benim kızım. Ben kime inanayım? Kime inanacağımı şaşırdım ben, delireceğim. Mahvettiler beni. Mahvettiler beni.
Ev gibi.